Evet arkadaşlar, Nazım Oyunda kanalına hoş geldiniz. Üzücü bir haberim var. Diğer bölümde atımla beraber gittiğim yerde akşam iskeletler, zombiler beni öldürmüştü. Ben de yanımda lav vardı, su vardı, yeni bir görev için açtım. Hazır mısınız? Evet. Nether'a gidiyorum. İlk defa Nether'a giriyorum arkadaşlar. Oo. Biraz sıkıntı. Şöyle hazırlıklı olarak bir altın elma yiyeyim. Bunlar neydi? Aynen, glowstone'ları kırayım biraz. Neyse, glowstone işini sonra hallederim ben. Asıl hedefim canavarlarla savaşmak. Hayır lan. Lan. Hayır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Nether bu kadar tehlikeli. Tabi benim gibi noob'lara da. Neyse, red spam çekeyim. Lavda ölmüşüm. Ne yazık ki. Dediğim gibi arkadaşlar, Nether çok zor. Hele bir de benim gibi uber noob'lar için. Yürek yedim lan. Bir daha gidiyorum. Hem de setsiz. Siz alıştınız tekrardan diyor. Alıştınız artık. Biraz durayım. Arkadaşlar, canım da olsun biraz. Neyse arkadaşlar. Ben Nether'e gitme işini biraz daha güçlendikten sonra planlayayım gitmeyi. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.